Merhabalar, bu videomuzda sizlere yeni TEBEOS içerisinde kooperatiflerden ve ecza depolarından alınan ürünlerin fatura aktarımını anlatacağız. Hızlı menü içerisinde bulunan e-fatura menüsü ile veya alış menüsü altında bulunan e-fatura menüsü ile kooperatiflerden ve ecza depolarından alınan ürünlerin aktarımını gerçekleştirebilirsiniz. E-faturaya tıkladığım anda Güney Ecza Koop'a tıkladım ve bugün için bir sorgulama gerçekleşti. Aktarılmayan faturaları günlük olarak önümüze getirdi. Gelen faturalar içerisinde ürünlerin alış koşullarını aşağıda görebiliyorsunuz. Mal fazlalarını, kamu kurum iskonto indirimlerini, birim maliyetleri gibi birçok özelliği burada görmeniz mümkün. Yine ilaçların kare kodlarına dair bilgileri de ve bu ilaçların ne kadar, bu kare kodların ne kadar miadı kaldığına dair bilgileri de yan taraftaki hem açıklama bölümünden burada liste, listeleyebiliyoruz. Ayrıca TEBEOS Aktar bölümü ile de direkt bu faturaları üçüncü tıkla TEBEOS'a aktarıp e, ilaç takip sistemine bildirimini gerçekleştirip, stok işlemlerini gerçekleştirip ve e, cari işlemler olarak da e, deponun e, depo ekstresine kaydını gerçekleştirip son aşamada ise bu kare kodlarla ilgili İ T S sorunu var mı? Kamu kurum iskonto indirimi ile ilgili K K İ farkı olan ilaçlar var mı? Depocu satış fiyatı ile ilgili farkı olan ilaçlar var mı? Veya ilaç dışı ürünlerle ilgili eşleşmeyen fiyatlar var mı? Sorularını kontrol amaçlı yeni TEBEOS arka planda kontrolünü gerçekleştirir. Ayrıca sizin belirlediğiniz tarih aralığında miadı dolacak olan ürün varsa o kontrollerde bunu da dahil eder ve kontrol listesinde takılan herhangi bir kayıt veya fatura olduğunda da bu konuyla ilgili sizin önünüze bir ikaz ekranı düşürür. Şimdi listelenen faturaları üçüncü tıkla TEBEOS'a aktar diyorum. Aktar demeden önce eğer siz iki tıkla faturaların aktarılmasını, yani her seferinde TEBEOS'a aktar dememek için e, seçtiğiniz anda günlük olarak TEBEOS'a faturaların aktarılmasını isterseniz aktarılan faturaları kaydet dediğinizde sadece sorgular ve direkt TEBEOS'a aktarır. Ancak kontrol etmek isterseniz fatura içeriklerini önce fatura önünüze listelenir. Sonrasında kontrolünü yaptıktan sonra da TEBEOS aktar butonuyla seçili olan bütün faturalar TEBEOS'a aktarımı gerçekleşir. Şu anda İ T S bildirimi yapılıyor ve arka planda bu faturalarla ilgili kontroller gerçekleşiyor. İ T S bildirimi hatalı olanlar, miat uyarısı olanlar, kamu kurum iskontonun depocu satış fiyatı ve ilaç dışı ürünler için P S F fiyatı uyumsuz olanlar gibi kontroller gerçekleşiyor. Bunun dışında da E, bu kontrollere takılan kayıt varsa da karşımıza şu anda geldi. Aptamil R dört yüz gram toz mamanın e, kare kodu daha önceden bu eczane tarafından satıldığı için bize İ T S bildirimi e, hatalı karekod listesi üzerinden geldi. Yani üzerinize alamadığınız bir karekod olduğu için böyle bir ekranda sizin uyardı. E-fatura için anlatacaklarım bu kadar. E-fatura ile ilgili yorumlarınızı videonun altına yapabilirsiniz. E, geri bildirimleriniz bizim için çok önemli. Ayrıca TEBEOS'un geneli ile ilgili değerlendirmelerinizi ve geri bildirimlerinizi videonun sonunda bulunan hesaplarımıza, iletişim bilgilerimizden, sosyal medya hesaplarımızdan, TEBEOS destek hattımızdan bizlerle paylaşabilirsiniz. Geri bildirimleriniz bizim için can suyu niteliğindedir. O yüzden e, bizim açımızdan çok önemlidir. Bu video için anlatacaklarımız bu kadar. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.